Zor zamanlar için para biriktiren yaşlı adama en büyük darbe evladından geldi. Oğlu bankadan kredi çekip kira paralarını sevgilisiyle yedi. yetmiş üç yaşındaki adam gözyaşlarına boğuldu.
Bir evlat babaya bunu yapar mı ya? O kadar bir bunalımdayım, o kadar perişanım, o kadar... <sighs> Ben ne yaparım, ne ederim, bu, nasıl çıkarım bu işin içinden ya? Bin lira, iki bin lira değil ki.
Az buz değil, dile kolay tam kırk beş bin lira. Zor günler için biriktirdiği parayı oğlu sevgilisiyle harcadı. Yaşlı adamı beş kuruşsuz bıraktı.
Allah böyle evlat düşman başına vermesin.
Büyüttü, besledi evladım dedi iddiaya göre ona en büyük kötülük de oğlundan geldi. Evladı tarafından dolandırıldı.
Sen tut, benim bir kredi kartımı çal, bir manitaya takılmış. Boyuna ondan poz ver sağda solda.
Muzaffer amca yetmiş üç yaşında, eşiyle boşanma aşamasındalar ve ayrı yaşıyorlar. İki de çocuğu var. Muzaffer amca da bu evde oğluyla birlikte kalıyordu. Ancak on sekiz yaşındaki oğlu tüm parasını alıp kız arkadaşıyla harcadı.
Benim paramla saltanat sürecek, manita gezdirecek, hediye alacak, çarşı sürecek. Ben de burada bunalım içinde. El değil, benim kendi evladım ya, bunu yapan yani.
Bu evin kaç aylık kirasını da oğluna vermişti yatırması için. Meğer o parayı oğlu yatırmamış, aksine cebine atmış.
Bak ev kirasından hiç haberim yok. Hep yatır diye verdim. dokuz bin lira oraya borç takmış.
O da yetmiyormuş gibi bankadan babasının bilgilerini kullanarak otuz beş bin lira kredi çekmiş.
Eyvah, bankaya bir gittim, on dokuzunda paran yatmış, yirmisinde almış. Ek hesaptan benim iki aylığımı da alıyor.
Şimdi Muzaffer amca binlerce lira borcun altına girdi.
İntihar edesim görür, o kadar berbat bir durumdayım. Şimdi bunu aldım, ben ne yapacağım, ne edeceğimi şaşırdım kaldım yani. O yandan bu yandan yok, uyku yok. Yeğenim para gönderdi bana ev kirası için. O parayı da banka borcu var diye el koymuş, onu da alamadık.
Siz dediniz mi oğlum neden böyle bir şey yaptın?
Bakmıyor ki, telefona bakmıyor. Gidiş o gidiş.
Kirasını ödeyemediği için ev sahibi de bu evden çıkmasını istiyor. yetmiş üç yaşındaki Muzaffer Akkaş bu soğuk kış gününde sokakta kalmaktan korkuyor.
Tek bir yemek, emekli maaşım var. Ne yapacağım ben şimdi şu durumda?
Yaşlı adam ona bu kötülüğü yapan oğlundan şikayetçi oldu. Son sözü ise yargı söyleyecek.
Yaptığı işe bak ya.